Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zelenski, Rusya 2400 İHA sipariş etti. Değerli izleyenler, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Almanya, ABD, Fransa, İngiltere, Kanada, İtalya ve Japonya'nın dahil olduğu G7 zirvesine çevrimiçi olarak katıldı. Toplantıda üye ülkelerin liderlerine hitaben konuşan Zelenski, Rusya'nın 2 gündür Ukrayna kentlerine yoğun füze saldırısında bulunduğunu hatırlattı. Bu saldırılara karşı kendilerine sağlanan hava savunma sistemleriyle Rus füze saldırılarını bertaraf edileceğini savunan Zelenski, Ukrayna yeterli sayıda modern ve etkili hava savunma sistemi aldığında Rus terörünün temel unsuru olan füze saldırıları duracak. İris'te hava savunma sistemlerinin teslimatlarını hızlandırdıkları için Almanya'ya ve Şansölye Scholz'a şahsen teşekkür ediyorum. Modern füze savar ve uçak savar savunma sistemleri sağlama kararı için ABD'ye ve şahsen Başkan Biden'a teşekkürlerimi sunuyorum dedi. Ukrayna toprak bütünlüğünün sağlanması ve Birleşmiş Milletler kararlarına göre uluslararası hukuk düzeninin korunması gerektiğini ifade eden Zelenski, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün korunması, Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde tüm uluslararası hukuk düzeninin korunmalıdır. Rusya tamamen izole edilmeli ve cezalandırılmalıdır diye konuştu. Rusya'nın yanı sıra Belarus için de ayrı bir parantez açan Zelenski, barış sadece tek bir komşuyla değil, tüm komşularla barış olduğunca mümkündür. Bu nedenle bir ülkeye dikkat çekmek istiyorum. Belarus toprakları Ukrayna topraklarına saldırılar için kullanılıyor. Artık daha büyük bir tehdit görüyoruz. Rusya, Belarus'u bu savaşın içine çekmeye çalışıyor. Bu ülkeye saldırı yapacağımıza dair provokasyon uygulanıyor. Dolaylı olarak zaten içine çektiler. Şimdi doğrudan içine çekmek istiyorlar. Ukrayna, Belarus'a karşı askeri saldırı planlamadı. Güvenlik durumunu izlemek için Ukrayna ve Belarus sınırında uluslararası gözlemcilerden oluşan bir heyet görevlendirilebilir. Bu format tarafımızca hızlandırılabilir. Yediler grubu düzeyinde sizden bu girişimimizi desteklemenizi rica ediyorum dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.